Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün iki arkadaşın Slenderman'in bulunduğu bölgeye gittiği videoyu izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, videomuz başladı. Küçük, yaşları küçük arkadaşlar gecenin bir vaktinde kameralarını ellerine alıp Slenderman'ı aramaya gidiyorlar.
Alright, we're about to go do mission to this house right here.
Okay, guys, let's go.
Bu arada bu video çok ünlü bir video. Yurt dışında milyonlarca izlenmiş bir video.
Oh, dude.
Bakalım videoda neler yaşamışlar bu arkadaşlar.
Guys.
Bir eve geliyorlar.
It's right there.
Ev terk edilmiş ev mi? Yo. Bizim küçükken yaptığımız şakaları yapıyorlar.
Yep, go behind. Get behind the Go, go, go.
Kapıya tıklatıp hemen kaçma falan filan.
Go, go.
Güzel günlerdi ama artık yok böyle şeyler. Yeni nesil abi. Yeni nesil hep bilgisayarda artık ya. Nasıl bağırıyor kadın bak. Bir daha kapıya vurursanız sizin gelmişinizi geçmişinizi.
We should definitely get that again.
<laughs>
Okay, yeah.
<laughs> Çocuklar. Çocuklar yapmayın böyle şeyler.
Well, go behind the bush or something.
İnsanları gecenin bir vakti rahatsız etmeyin.
Okay, one more time. Okay.
Put your dog outside.
Şeyi merak ediyorum. Acaba bunlar
What is that?
Whoa, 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 run this way, dude.
böyle şaka videosu çekerken olağanüstü gelişen bir şey mi oluyor?
Whoa, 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 whoa. Go, go, go.
Slenderman bir anda karşılarına mı çıkıyor acaba? Onu çok merak ettim.
Oh, God.
Ne yapıyor? Ev sahibi kovalıyor mu sizi ya?
Wait, turn your lights off.
Oh, my gosh.
That's right.
Neredeler şu an?
Do you hear that?
Oh, God, that guy staring at us.
Bir anda çıkıyormuş Slenderman var ya.
Okay.
Ne gülerim.
Okay, turn back. Okay, I think she's gone, dude.
<laughs> Yeah, she's gone.
Arkadaşlar bu arada etrafa çok dikkat edin.
We hid for like 30 minutes.
Eğer Slenderman'i falan görürseniz gördüğünüz dakikaları yorumlara yazın.
Still outside forever. You want? I say we go do the house again. I mean, I'm being serious.
No, not again.
Çünkü her an her yerde belirebilir.
We gotta find Steven, though.
Böyle uzun boylu, beyaz kafalı, takım elbiseli bir şey.
No, we're going to the house one more time, okay?
No, we gotta find Steven.
Oh yeah, I forgot.
<sighs> He hid behind that bush. Let's go.
Aa bak orada yolun ortasında bir şey var gibi. Ben mi yanlış görüyorum yoksa? La şu kamerayı bir düz tutun.
We're gonna go do the house.
Kamerayı düz tutar mısın? Yamuk tutuyorsun. Heh, düz tut.
I'm really scared, you guys. Alright?
I mean, she might come back out and look around again. I say we just go hide somewhere else.
Etrafa bakıyorum bir şey var mı diye de gözükmüyor. Sanki şu arada bir şey görmüş gibi hissettim de lambaymış o sokak lambaları var ya.
Okay, turn your lights on. Dude. Oh, gosh.
Onlarmış.
We're not gonna hit that house again.
<laughs> Heck no. No way.
We hid for like 30 minutes.
We almost got caught, too.
I know, that dog.
When they put their dog out there. I don't even know why we're walking by the house again. This is so stupid.
We gotta find Steven, though.
Dur bak yine bir şey görmüş gibi oldum.
He said he's behind that bush.
Yeah, I think he said he's behind that bush over there.
Bak vallahi bir şey gör. Abi şu ağacın oradaki neydi yürüyen?
Okay, let's go.
Ben mi yanlış görüyorum? Ben kör müyüm?
My knee is hurt, man. I can't run.
Ben yanlış bir şey mi görüyorum? Halüsinasyon falan mı görüyorum?
Fine.
That's why I was limping when I was running earlier, because I really hurt my knee when I was doing stuff the other day.
Bak şu an yok. Bak. Ne lan o? Orada bir şey var ya. Şu kamerayı bir düz tut.
Have I ever told you this neighborhood Always creep me out, like really bad.
Değiller.
Why?
I don't know.
Bilemedim.
I just get Steven, you can come out.
Ne olduğunu anlayamadığım bir şey var orada.
Okay, wait here.
Bak bir daha kapıya vurup kaçacaklar. Yapmayın evladım. Güzeli kuzularım.
Dude, let's go back up to the...
Aha.
Dude, oh my god.
What? What?
Aha ben demedim
Whoa, whoa,
Okay, zoom in on that.
mi?
Zoom in on that.
Ben demedim mi?
whoa, whoa,
Zoom in on that.
Oğlum benim gözlerim çok keskin.
whoa, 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 what is that?
Çok.
What is that?
Zoom in on it.
Çok keskin benim gözlerim.
Zoom in on it. What the heck? What the heck? We gotta get out of here.
Slenderman o.
Should we go?
We need to leave.
Dur bulanıklaştı kamera.
Leave, leave. We gotta go get Steven though.
They're gone, they're
I know. We gotta run, run,
Kayıp mı oldu? Ne oldu?
Dude, we need go, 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 go!
run.
Şu kamerayı düz tutmazlarsa bir daha harbi söveceğim bak ciddi ciddi.
Can't believe we made it out. I'm gonna check if he's safe.
Is he there?
Aha bak yemin ederim yine geldi.
Oh god, dude, he's there, he's there.
Oh, Connor, I'm freaking out, man.
Slenderman kameraya yansıdığı zaman ekran böyle bir gidip gelir arkadaşlar. Böyle cızırtı olmaya başlar.
Connor, I've got a really bad feeling, man.
I'm freaking out. I know.
I feel like he's...
Where is he, man?
I think, is that him over there?
No, is it?
Kamera iyice bulanıklaştı. Slenderman yaklaşıyor.
I can't tell. Oh my god!
Allah!
Go, go, go! Run!
Çocuğun üzerinden Slenderman... Aha vallahi karşıda. Az önce çocuğun üzerinden... Oğlum gittikçe yaklaşıyor lan. Allah! Vallahi yaklaşıyor. Lan! Ölmedin değil mi? Aha, çocuk öldü herhalde. Abi bir şey diyeceğim. Çocuk öldü mü ben mi yanlış gördüm? En son Slenderman iyice yaklaştı. Yaklaştıktan sonra çocuk kamerayla birlikte yere düştü. Kamera düşmedi yere yani. Sadece kamera düşse çocukların kaçma sesi gelir. Ama çocukların kaçma sesi gelmedi. İkisi birden yere yığıldı. Evet, bir diğer videomuz da bu video. Arabayla yine genç çocuklar babalarının arabalarını kaçırmışlar muhtemelen. Evet. İyi, bu sefer gündüz. Gündüz Slenderman. Aha vallahi gördüm. Bak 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 oradakine bak. En soldakine bak. Gördünüz değil mi?
I really hope this is a psychiatrist's office.
Bak gördünüz değil mi? Tekrar sardır, görmeyenler sol tarafa baksın hemen. Bura kendi evleri mi? Yazlıkları. Aa bak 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 soldan çıkana bak Slenderman. Size bakıyor. Beyler siz öldünüz hemen size diyeyim. Takip ediliyorsunuz şu an.
My name is Greg. I'm here to see the psychiatrist.
Oh, that's right. You have the 3:30 appointment. My name's Doug.
Hey dostum hoş geldin. Ne haber?
So, Greg, tell me what you've been experiencing.
Bu ne oğlum? Müzik yapmaya mı geldin, psikoloğa mı geldin?
You said someone was following you, or what?
Neye geldik şuraya? Onu anlayamadım şu an.
Just tell me what you're feeling.
I keep feeling like there's this creepy guy in a black suit that's like following me, and I don't know if I'm hallucinating or if it's real and nobody will believe me. And I don't know, like I need medication or
Follow me dediğine göre beni takip ediyor diye ve bunun farkında şu an. Slenderman'in onu takip ettiğinin farkında bu çocuk.
It's okay.
Niye ağlıyorsun lan?
It's okay, Greg.
Ağlanacak bir şey yok oğlum, sakin ol lan.
Go ahead and just lay down for me. Put your head on that pillow, please.
Biz Slenderman'le neler yaptık bu zamana kadar? Hiç korktuk mu biz Slenderman'i kovalarken?
Well, Greg, I've seen cases like this before, and I've noticed triggers in your mind usually cause hallucinations like this.
Slenderman'e neler yaptık biz? Aha yemin ederim yine solda.
If you aren't eating well, sleeping well, or you've had long days at work, anything.
Evin içinde, alo. Slenderman evin içinde, sol köşede. Aynen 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 orada.
there he is. There he is.
Aha gitti la. Nasıl ya?
I don't What you're talking about, Greg. You're telling me that you just saw this man over here in the corner of my office.
Abi yemin ederim az önce vardı, biz de gördük. Çocuk yalan söylemiyor. Ama yine orada. Döndür kafanı döndür. Kafanı döndür.
Look for yourself, he's right there.
Kafanı döndür. Oğlum orada orada. Alo.
Greg, there's nothing over there.
Oğlum nasıl gidiyor bu? Ben merak ettim şu an cidden nasıl gidiyor, kayboluyor bir anda.
I'm gonna have to go talk to my coworkers real quick. I'll get your prescription shortly.
Çocuğu tek başına bırakmasaydın la. Sıkıntı bu zaten. Çocuğu tek başına bıraktın, şimdi sıçacaklar ağzına çocuğun.
I'm not crazy.
Çocuk galiba halüsinasyon gördüğünü düşünüyor, o yüzden aha hayır görmüyorsun arkanda.
I'm not crazy.
Vallahi ben de görüyorum. Vallahi ben de görüyorum arkanda.
What the heck?
Bu ne lan?
Todd! Todd, he made a note. Todd, come here!
Bu çocuğun başı belada.
Todd! Todd, look!
What is it?
Al bak böyle bir kağıt bulduk.
He made a note.
Bize inanmıyorsan kağıda inan.
This condition is far worse than I believed. Go ahead and take a seat, Greg.
Otur mu diyor.
I have a few diagnostics for your situation.
Ne oldu?
Well, Greg.
It's right.
No, let me speak. I'm not going to say you have schizophrenia, but I'm going to say you're a little stressed out from your work.
Bak.
It's right there.
You're a little, no, Greg, let me speak.
Alo. Bak bak.
You're a little stressed out from your wife, and you really just need to go home,
Arkanda ne var? Arkandakine bak. Allah belanı vermesin, arkandakine bak.
But it's
get some sleep. No, Greg, let me talk.
Arkanda. Arkanda.
Go home, get something to eat as well.
Alo, durdurma beni diyor bak.
Pet a cat, just relax a little bit.
Oğlum laf dinle laf, arkanda adam.
A couple days off. No, stop. You'll be fine.
Sus diyor.
In a couple days' time, you'll be feeling normal again. All right? No, Greg, that's enough. It's time to go.
Baksana arkana.
No, okay. Go home, get some rest, see my secretary, and I'll get $400.
Beyinsiz adam. Slenderman şunun ağzına bir tane çak ya şu gözlüklünün.
What a freak.
Yine mi gitti? Evet.
I just need this.
Yatıyor arkadaş. Işığı da kapattı. Aa, her yer kapkaranlık. Hayır ya, kapıdan içeri girme. Allah cezanı vermesin. Allah, gecenin bir yarısı şöyle bir şey gelse başıma yemin ederim altıma sıçarım.
Hey, gonna slender ya. Gonna slender ya real good, 'cause I'm the Slender.
Hayır hayır, dur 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 dur. Dur, hayır yaklaşma. Çocuk muhtemelen hakkın rahmetine kavuştu. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.